Merhaba, Hakan Solaker ile Başarı Hikayelerine hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Zafer Kaman. Hoş geldiniz. Kaman Motors değil mi?
Hoş gördük. Evet.
O zaman hemen şunu açalım. Kaman Motors bir açar mıyız? Kaman Motors neler yapıyor?
KAMAN Motors öncelikle kendi ATV'sini üretiyor.
O çok güzel.
Kendi dizaynı, kendi şasisi.
Yani %100 yerli bir ATV mi diyebiliriz buna?
Yani %100 diyebiliriz. Şimdi bazıları evet, üretim olarak %100.
Üretim olarak söylüyorum. Yani parçalar olarak söylemiyorum.
Tabii üretim olarak %100 Türk ürünü. Şasilerden tutuyoruz. Dizaynı, her şeysi bana ait, kendime ait, patentlidir.
Ve satışı da tabii ki otomatik olarak size ait.
Evet, evet.
Nasıl başladınız buna? Yani ATV'yi üretmek, mesela ATV yapmak merakı, ATV üretmek, bu üretimden işte satışa vermek, bundan ilgi ve müşteri beklemek hepsi birbirinin zinciri.
Bir çocukluk <laughs> hikayesi.
Değil mi? Bir onu açalım, alalım, açalım onu bir.
Evet, bir çocukluk hikayesi. Çocukluğumda yani çok yaramazdım. İstediğim gibi her şeyi yapardım. Yani bisikletinden tut, ufak araçlar, aklıma ne gelirse.
Yaramaz çocuklar yaratıcı çocuklardır zaten yani.
Ya yani yaramaz çocuk olmaktan da gurur duydum o zamanlar. Çok neşeliydim, huzurluydum. ATV'ye nasıl geldik? Ufak bir cat car diyoruz biz onlara. Onun üstüne bir sündap motoru takmaya karar verdim. Dedim ya dedim böyle bir şey acaba yapsam nasıl olur diye ve onu gerçekleştirdim. Ufak tefek tabii babamın yardımıyla, öyle tek başına olmuyor böyle şeyler ama fikir benden geldi.
Ama sonuçta bir plan proje sizden geldi yani.
Evet, evet. Ondan sonra tabii babam da bu ilgisini çektiği için yardım etti. Normalde yardım etmezdi böyle bir şeye. Yaramazlıktan yani atardı iki tokatı. <laughs> He.
Adamı illahla yitirmişsin demek ki.
Yani <laughs> adam ilgisini çekti, yardım etti. Oradan bir kaynak, buradan bir zincir. Oğlum öyle olmaz. Oğlum bak orası şöyle. Yani sanki o yapmak istemiş gibi. Sonuçta ATV derken go-kart'ı trafiğe çıkardım. Plakasız. 300-400 diyelim 1 kilometre sürmeden polise yakalandık. Orada benim hikayem başladı.
Bu polise yakalanmak sizin üretimi çoğaltmak hikayeniz başladı. <laughs>
<laughs> Polise yakalanmak beni şaşırttı biraz. İşte ondan sonra böyle projelerde devam ettim. Yani kendi başıma ama bu üstünde durmadım tabii ki. Yıllar geçti aradan. ATV çıktı. Bu ATV yoktu o zamanlar zaten.
Bu sizin ilk anlattığınız go-kart anladığım kadarıyla. Tabii.
Go-kart, evet.
O ATV değil çünkü.
Evet, go-kart. Zaten o zamanlarda go-kart yoktu. Böyle tahtadan bir araçlar vardı. Motor takıyorlardı.
İşte sonra go-kart oldu işte sonra.
He, sonradan go-kart.
Geliştirildi, go-kart oldu. Go-kart yarışları oldu.
He, ondan sonra ATV'ye geçtiler. Yani o zamanlar, yani bundan 30 sene önce böyle bir fikrin üstünde olduğum için genişlettim yani. Sonradan Bir yarış arabalarıyla uğraştım. Normal trafik araçları, golflarla, yarış arabaları motorlarını yaptım. Kendime özel yarış arabaları yaptım. Öyle yavaş yavaş sonradan böyle bir şey aklıma geldi, fikir.
Ama şimdi tabii Kaman Motors ATV üretiyor.
ATV, evet.
Bunun ticaretiyle uğraşıyor değil mi? Hem imalat hem satış.
Evet. Evet, aynen.
Nasıl ATV çeşitleri var sizde? Çünkü ATV'ler de artık sınıflandırıldı ve çeşitlendirildi.
Şimdi bizim ATV'miz özel bir ATV. Sade trafik için yapılmış özel. 1200 cc 95 beygir. Arkası çantalı, sağ solu çantalı. Yani sadece ve sadece şeyde asfaltta gidebiliyorsunuz. Ama bunun tabii ki özel bir şey şekli daha var. O proje de bitti. Bunu da dağ başlarında da kullanabiliyoruz. Otomatikmen kaldırıyor yani kendini.
Bu şimdiki üretiminiz trafikle alakalı, yani otobanla alakalı bu. Yani asfalt ATV'si, doğru mu?
Evet. Evet.
Bir de zor şartlarda bir ATV var işte orman olsun, off-road olsun, kumlarda olsun, ATV yapılan safarilerde olsun.
Evet.
O tip ATV daha üretmiyorsunuz şu anda anladığım kadarıyla.
Şu an üretmiyorum ama o projedeyim zaten. Yani benden mesela bunu istemiş olsalar proje hazır. Bunlar tabii ki biraz daha masraflı oluyor. Çünkü o ATV'lerin amasörleri elektrik olup da yukarı aşağıya inme şeysi oluyor, şansı oluyor. Biz bunu 20-25 santim elektrikmen yukarı kaldırabiliyoruz. Lastikleri değişik oluyor. Lastiklerini değiştiriyoruz.
Yani daha farklı oluyor değil mi?
Tabii daha farklı balon lastikler takılıyor üstüne. Çamurluklar kalkıyor. Yukarı kalkıyor ya da tamamen yok ediyoruz. Onda dizaynda biraz daha farklı dizayn oluyor.
Peki Kaman Motors Türkiye'deki yerli olduğu için söylüyorum. Rakipleriniz de otomatikman büyük bir çoğunluğu Avrupa oluyordur muhakkak. Yani Avrupa'daki markalarla bir şekilde rekabet yapıyorsunuz şu anda kendiniz.
Tabii.
Yani hem ama sizin bir avantajınız da imalatçı olmanız. Yani kendi malınızı kendiniz üretip yapıp tezgahınıza satıyorsunuz sonuç itibariyle.
Aynen. Evet, evet.
Peki burada bizim yerli tüketici, satıcı size veya Avrupa'daki mallara nasıl rağbet gösteriyor? Yani siz bunu nasıl takip ediyorsunuz? Size daha mı çok rağbet var? Daha çok ilgi var? Daha mı çok güven var? Sonuçta araç bir güvendir.
Yok.
Ne olursa olsun bir güvendir.
Şimdi bizim araç da normal şartlarda şeyden geçmiş, TÜV'den geçmiş, üniversite belgeli, üniversiteden geçmiş, şasisi komple kontrol edilmiş bir araç. Araç öyle yani iki demir arasına direksiyon sokmakla olmuyor bu işler yani.
Tabii tabii tabii. Değil mi?
İlla ki dört tekerleğin üstüne yürümesi bir mucit işi yani bunu herkesin işi değil.
Güven duyulacak bir araç olması lazım. Trafiğe çıkacak sonuçta yani.
Bunu biz hepsini kontrol ettirdik ve trafiğe soktuk. Tabii ki bu ATV üreticileri, büyük yüksek ATV üreticilere ben şu an yetişmem imkansız. Şu an imkansız.
Yetiştiği demedim. Türkiye'deki satış rekabetiyle alakalı.
He. Yani onları biz ufak tefek sattığımız için, tek tük sattığımız için tabii ki rakibet falan görmüyoruz.
Onlar muhakkak tabii ki
Bizim kendi işimiz. Biz ama bunu fabrikasyon olarak seriye dönmek istiyoruz. Ve seri üretimde de CC'sini azaltmak istiyoruz. CC biliyorsunuz Türkiye'de öyle 95 beygir bir araç sürekli satılacak bir araç değil. Bizim bunun 350 cc, maksimum 600 cc Türkiye'de bir üretime sokmak istiyoruz. Amacımız o.
Yükseltmek istiyorsun yani şey anlamında. 350 cc yapacaksın yani.
Bu alçaltmak demek. Yani cc, şimdi şu anki 1200 cc.
Alçak, 1200 cc'ni alçaltıyorsun.
He, 1200 cc'den alçaltıyoruz çünkü 1200 cc burada tutulmaz. Türkiye'de tutulmaz. Tutulsa bile yani o özel araç olmuş oluyor.
Ama üretiyorsunuz.
Evet, üretiyorum tabii ki.
Bu sizin üretiminiz insanın siparişine göre yapılan bir şey galiba. Haute couture üretim gibi yani. Değil mi?
Tabii, tabii.
Yani fabrikasyonu geçmedim dediğin için söylüyorum.
Evet.
Bu peki bu satışı nasıl gerçekleştiriyorsunuz? Kişiler size gelip sipariş verdikten sonra mı siz o kişiye nasıl oluyor bu?
Tabii ki, evet. Ya beni buluyorlar telefondan, sosyal medyada buluyorlar.
Tamam, sizi buldular.
Diyorlar ben bu aracı böyle istiyorum ya da bu araca arkada kanat istiyorum. Aracın yanlarına çantalar olsun ya da olmasın. Aracın lastikleri şöyle olsun, şu janttan istiyorum, şu renkten istiyorum. Ön tarafına cam taktırmak istiyorum ya da elektroniği daha yüksek olsun. Mesela ön tarafına display takabiliyoruz. Yani tam ekran takabiliyoruz. Navigasyon takabiliyoruz. Bu tamamen şu an BMW motoru olduğu için elektronik tabii bir şey yani bu kolcuklar, elcikler ısıtmalıdır bunda. Üstüne bir de bu komple bir örtü çekme aleti yapıyoruz. O yeni başladık ona. Onun da projesi hazır tabii ki. Yani insanın kendi özel isteğine bağlı.
Bu yani size geldiği zaman kendi zevkine göre bir haute couture gibi sizden kendisine özel bir ATV isteyip sahip olabiliyor.
Tabii. Evet.
Siz buna göre mi bütçelendirme yapıyorsunuz? Yani müşterinin isteğine göre değil mi bütçelendirme yapıyorsunuz?
Evet. Tabii. Tabii. Tabii.
Yani
Normal seri fiyatı, şimdi şu an yaptığımız fiyat çantasız normal bir şekilde bir sabit bir fiyatı var. Onu ben kendim belirledim. Ben bunu seri olarak aynen sizin çıkardığınız gibi istiyorum dediği zaman belirli bir fiyatımız var. Onu söylüyoruz.
özel eklemeler sonra her eklemede iş değişmeye özel o fiyatın üstüne binme mi başlıyor?
Evet. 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 Özel ben başka bir motor istiyorum da diyebilir mesela. Ben der ki bana ben Harley Davidson istiyorum üstüne. İlla ki bir Harley Davidson olsun.
Öyle mi? Ha.
Pat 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 yapsın diyor. Onu da tabii üstüne yani şasiye uyacak şekilde, şasiyi değiştirmeden şasiye uyacak şekilde yapma imkanımız da var. Tabii onun egzozları başka çıktığı için onun granajları da tabii tam değişik oluyor. Onda granajlar değişiklik yaptıktan sonra fiyat bayağı yükseliyor yani.
Bayağı değil mi?
Bayağı yükseliyor tabii.
Fiyatı vermeyelim de bir normal konsept bir araca yakın mıdır fiyatı? Bir arabaya fiyatına. Normal arabadan bahsediyorum. Lüks segment araba demedim.
Normal ufak arabayla karşılaştırabileceğiz.
Yani şey anlamında yani karşılaştırma gibi.
Evet.
Mesela şimdi bizi isteyenler muhakkak merak da ediyordur tabii ki yani.
Karşılaştırabiliriz.
Bilen var, bilmeyen var.
Evet.
Nedir ATV fiyatları diye ama ben çok ucuz olmadığını biliyorum. Tamam çok da pahalı değil ama çok da ucuz değil.
Şimdi şöyle diyebiliriz. Biz bir BMW GS motosikletin fiyatını aşağı yukarı biliyoruz yenisi.
Tamam.
He, onu biraz daha geçiyoruz. Çünkü bu bir ATV, bu dört tekerlek üstüne yürüyor ve özel bir araç.
Dört tekerlek tabii.
Yani bir BMW'nin normal şekilde piyasaya banttan yürüttüğü bir araç değil. Onun için fiyatı biraz daha yüksek. Söyleyebilirim aslında. Yani şey yok, yani 20 bin Euro'dan başlıyor.
Söyleyin sonuçta. Tamam, çok da öyle şey değilmiş ya benim.
He, 20 bin Euro'dan başlıyor. Ta ki 70 bin Euro'ya kadar gitme şeysi var. Bu
İşte o 70 bin euro dediklerim işte o yüzden istekler kanununa giriyor değil mi?
ha, evet.
Kendine özel bir şey yapmak istediği zaman size sunuyor herhalde anladığım kadarıyla.
Aynen, evet.
Bu şimdi Kaman Motors olarak bu işe başlarken siz Avrupa'yı gezdiniz mi? Kendinize baz aldınız mı? Oradaki üretim merkezleri, fabrikalar veya orada yapılanlarla ilgili hiç böyle bir kendinize bir örnekleme, nasıl yapıyorlar, nasıl çalışıyorlar? İşte ben de ülkemde gelip Kaman Motor'u bir şekilde ileriye dönük bir yerlere getireyim. Bu yola girmişsiniz sonuçta.
Şimdi şöyle, fabrikayı biz zaten internetlerde görüyoruz. Artık her şeyi internette görüyoruz.
Tabii tabii.
Ben interneti çok inceliyorum.
Her şey var internette ve bir de gidip yerinde yaşamak, görmek başka bir şeydir. Başka bir duygudur.
Evet, evet.
Oranın havasını almak, suyunu almak, teneffüs etmek ayrı. İnternet zaten hayatımızın içinde olduğu için ve avcumuzun içinde olduğu için onda bir sorun yok.
Şimdi çoğunlukla özel markalar var. Şimdi isim veremem. Biraz tehlikeli olur.
Tam özel markalar deyince zaten bunu motorcular anlar onu zaten yani.
O özel markalarda ben kendim fuarlarda da gördüm. Onların üretildiği değil, toparlandığı yerleri de gördüm. Gezdim oraları.
Ve fuarlara da gidiyorsunuz muhakkak değil mi?
Tabii, tabii fuarlara da gidiyorum. Bunların nasıl bir kalitede olduğunu zaten gördüm. Yani bir ATV'nin süratiyle pek fazla alakası yok. Zaten bir ATV çok stabil olması lazım. Frenler çok önemli. Üstüne takılan akız parçaları çok önemli.
Frenler değil mi?
Yani bunların ucuz şekilde üretilip de dizaynı güzel olduktan sonra bir işe yaramıyor. Siz bu ATV ile çıkıyorsunuz.
Yani.
Bakıyorlar böyle, wow diyorlar, çok şahane bir ATV var. Ne kadar ya bu, çok pahalı falan diyor. Ama siz onu tabii ATV'yi paketten çıkardığınız zaman, üstündeki granajları çıkardığınız zaman ATV'nin hakikaten ne kadar ucuz yapıldığını görüyorsunuz. Ben bunu geçtim. Yani bunları görmek istemedim. Zaten çoğunlukla nedenim buydu.
Ha, anladım.
Bir ATV üretip bu ATV'nin dayanıklılığını, sağlamlığını daha uzun yıllar ertelemek.
Peki otoban ATV'si üretiyorsunuz. Yani şu anda trafiğe çıkacak ATV üretiyorsunuz.
Evet.
Bunu tercih eden ATV'ciler ne için kullanıyorlar bunu? Bir zevk için, yani nasıl motorcular bir zevk için kullanıyorsa ve otobana çıkıyorlarsa aynı şekilde bu dört tekerlekli ATV'leri de yani kendi işleri için mi kullanıyorlar? Yani işe gidip gelme gibi mi? Veya bir araç, bir gereç için mi? Ne için kullanıyorlar?
Yok, çoğunlukla zevk işi bu. Yani bir ATV'nin üstüne oturup da o ATV ile gezmek çok zevkli. Ben de ilk başlarda biraz zorluk çekmiştim.
Başka bir ATV'yi kullanaraktan ucuz şekilde bir ATV kullanıyordum. O ATV'den biraz zorluk çekmiştim. Dedim bu ne kadar tehlikeli bir şey. Tabii ki kendi ATV'mi ürettikten sonra tehlikenin ne kadar kalktığını da gördüm. Ama hadi biz benim ATV'yi boş verelim, geçelim. Başka ATV'lerde insanlar kendilerini daha fazla güvenlikte buluyorlar. Niye? Çünkü dört teker üstünde gidiyoruz. Yani tabii.
Araba gibi.
İki teker üstüne çok korkuyorlar. Çok zamandan yani bu motosiklet camiası, ben zaten motosiklet camiasındayım. Bu motosiklet camiasında beni tanımayan çok az kişi vardı. Bunlar bile diyorlar abi ya işte şu kaza geçirdi, abi bu kaza geçirdi. Yani tehlike çok olduğu için çoğu da ATV'ye geçiyor. Bu nasıldır? İnsanlar motosikletten yavaş yavaş soğuyup ATV'ye yönlenmeye başlıyorlar.
Daha mı tehlikeyi bertaraf edip kendini garantiye alıyorlar?
Aslında öyle.
ATV'de olan ilgi ve merak buradan mı geliyor?
Aslında öyle. Şimdi çok sürat yapan bir insan, yani sürat manyağı diyoruz biz onlara.
Aynen aynen.
Sürat manyakları ATV'ye geçmezler. Onlar zaten motosikletin üstünde otururlar. Çünkü motosikletle yan yattıkları zaman ondan zevk alırlar. Ben mesela bir Hayabusa kullanıyorum. Yan yattığım zaman zevk alıyorum. <laughs> ATV'nin yani o sırada bana ATV yok, öyle bir şans yok.
Ama ATV'nin öyle bir şansı yok.
ATV'de bana deseler şimdi bugün bir çok manyak bir şeyim var. Böyle bir motosiklete bineceğim. ATV'ye bakmam bile yani. Atlarım motosiklet üstüne, ver Allah'ım derim. Ama öbür şekilde rahat.
Bir motosiklet tutkunluğu içinde hala kalmış demek ki.
Evet.
Var yani ya da.
Evet. Ama yavaş bir süratle illaki ATV'yi seçerim.
Ama motosiklet üretmiyorsun anladığım kadarıyla. Tamamen yani üretimin senin tamamen ATV üzerinde gidiyor.
Yok, hayır, hayır. Tamamen ATV üzerine.
Peki ne hedefledin kendine? Yani Kaman Motors'u ileriye dönük bugün 2023'teyiz ve muhakkak bir planlaman vardır. Bir hayat akışın vardır. Muhakkak bir şeyler düşünüyorsundur. Ne düşünüyorsun? Yani Kaman Motors'u Zafer Kaman olarak nereye getirmeyi planlıyorsun?
Şu an bizim Ar-Ge çalışmalarımız var. Bu Ar-Ge çalışmalarında tabii bazı değişiklikler falan var. Bunu biz modifisi yapıyoruz. Daha güzel şekilde, daha garantili. Yani bu şimdi şu an dünyanın en iyi ATV'si değil. Dizayndan da mesela çok güzel bir şey ama eksiklerimiz, noksanlarımız vardır illaki. O ATV, Ar-Ge çalışmasıyla biz bunu ilerlemeye çalışıyoruz. Daha güzel olsun, daha sağlıklı olsun diye. Bekliyoruz yani Cumhurbaşkanı'ndan yardım destek bekliyoruz. Sanayi ve Sanayi Bakanlığı'ndan destek bekliyoruz.
O beklenen destek ne? Onu da açalım ki yani bilsinler yani. Beklediğiniz destek muhakkak.
Biz yani açılım derken bir fabrika kurmak istiyoruz.
Açılımı nedir?
Bizim amacımız bir fabrika kurmak.
Yani bunu bir %100 yerli üretim olarak Türkiye'de yani Kaman Motors'u bir fabrikayı daha da geniş kitlelere, Avrupa'ya bile ihraç edecek duruma gelmek anlamında.
Evet. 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 Aynen öyle.
Yani bu düşünülen proje bu herhalde anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Biz bunun sadece yani bu Şasisinden, granajlarından, akız bunlar hepsi bana ait yani bu fren sistemleri, hepsi fren sistemleri, bu görünmemiş fren sistemleri, bunlar hepsi bana ait.
Bu bir avantaj.
Şimdi şöyle de bir şey var. Biz bunun motorunu da üretsek. Bir motor üretmek zor bir şey değil yani. İnsanlar diyor ki ya sen motoru nasıl üreteceksin, böyle bir şey mi olur? Bilirsiniz belki bizim bir aracımız vardı bir zamanlar. He? Devrim.
Doğru devrim.
Devrimde motoru yapmaları, bunun pistonları yapmaları, bunlar hepsi Türk malıydı yani. %100 Türk, %100'dü.
Tabii %100'dü.
Diyorlar ki yok buradan alındı şurada. Ben biliyorum yani neyin ne olduğunu biliyorum. Ben bunları yıllardır takip ettim. Yani bir motor üretmek zor bir şey değil. Bir tek zaman alır ve masraflı bir iş.
Doğru.
Ama başardıktan sonra hodri meydan.
Onun için de destekle daha da önüm açık, daha da büyüyerek yürürüm diyorsun.
Evet. Destek çok önemli. Destek gerekiyor.
Peki Zafer Bey, bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kaman Motors'a ileriye dönük başarınızın daimini bekliyoruz sizden. Hakan Solaker'le başarı hikayelerinden bugünlük bu kadar. İyi seyirler, hoşça kalın.